Oyun oynamayı erteliyor musunuz? Ya da sevdiğiniz bir diziyi izlemeyi? Muhtemelen hayır. Peki ders çalışmayı neden erteliyorsunuz? Eğer ki siz de erteleme bağımlısıysanız bu video tam size göre. Şimdi gelin erteleme alışkanlığından nasıl kurtulabiliriz? Hep beraber buna bakalım. Burada sizin en büyük destekçiniz bir yapılacaklar listesi veya bir haftalık program oluşturmak. Özellikle de siz şu an öğrenci olduğunuz için haftalık programları sizlere daha uygun buluyorum. Özellikle de ertelemeyi fazlaca huy edindiyseniz bu haftalık programınıza saatler de koymanız sizler için çok daha faydalı olacaktır. Yani her şeyin başlangıç ve bitiş saatlerini mutlaka programınıza yazın. Evet, saat 10'da Türkçe çalışmaya başlayacağım. Saat 11'de Türkçe çalışmayı bitireceğim. Saat 11'i çeyrek geçe matematik çalışmaya başlayacağım şeklinde bir program oluşturursanız neyi ne zaman yapacağınızı bilmek erteleme alışkanlığının birazcık önüne geçebilir. Ertelemenin en önemli sebeplerinden bir tanesi ise o işin gözümüzde fazlaca büyümesi. Yani diyelim ki fen bilgisinden bir konunun tekrarını yapacaksınız ama o konu o kadar uzun ki gözünüzde büyüyor da büyüyor. Ne yapacaksınız peki? Sürekli erteleyecek misiniz? Hayır, burada yapmanız gereken şey konuyu bir bütün haline görmek yerine konuyu ufak ufak parçalara bölmek. Yani şöyle yapabilirsiniz. O ana konuyu 3 temel başlığa bölebilirsiniz. Böylece dersiniz ki evet, ilk başta bugün şu saatler arasında çalışacağım, sonra mola vereceğim, bir sonraki zaman diliminde de diğer başlığa çalışacağım. Bu şekilde yaptığınızda konu gözünüzde o kadar da büyümeyecektir. Peki molalarla aranız nasıl? Eğer ki şunu diyenlerdenseniz, evet ben bir iş yapmaya başlıyorum ve hiç mola vermeden devam ediyorum. İşte sizler muhtemelen erteleme alışkanlığını daha fazla yerine getirenlerdensiniz. Lütfen burada mola vermemekle inatlaşmayın. Sık sık molalar verin. Mola vermekten korkmayın. Çünkü bir işi kısa süre yapacağınızı bilmek o işi daha hızlı bir şekilde yapıp aradan çıkartmaya sizi yönlendirecektir. Ama tabii ki burada molaların süresi önemli. Yani sık mola verirseniz ama molalarınız çok uzun sürerse erteleme alışkanlığınızda daha devamlılık gösterir. Bunun yerine 5 dakikalık, 10 dakikalık, maksimum 15 dakikalık molalar sizlerin işini kolaylaştıracaktır. Kısacık zaman dilimlerinde çalışarak tekrardan arkadan bir mola vererek kendinize enerji toplayarak işinize çok daha verimli bir şekilde devam edebilirsiniz. Burada bir diğer maddeye geçelim. Hem molaların bitişinde sizi haberdar edecek hem de farklı zaman dilimlerinde artık işinizi yapmanız gerektiğini hatırlatacak bir dış sese ihtiyacınız var. İşte bunlar da alarmlar. Alarm kurun ve mümkünse de burada en sevmediğiniz müziği kullanın. Yani bir an önce o sesten kurtulup artık o işi yapmaya size, o dersi çalışmaya yönlendirmeli. Mesela sabahları düşünün, kalkmak istemiyorsunuz ama alarm sürekli çalıyor. Burada işte o sesten artık kurtulmak istiyorsunuz. Yine aynı şekilde hemen kapatayım da yapmam gerekeni yapayım diye düşünecek gerçekten nefret ettiğiniz bir şeyi burada belirleyebilirsiniz. Peki biraz harekete geçtin ve yapılacaklar listeni, yani haftalık programını birazcık olsun azalttın. İşte bunu somut olarak da görmen gerekiyor. Burada yapman gereken şey de yaptıklarına tikler atmak, artılar koymak, yaptım, başardım yazmak olabilir. Mümkünse de bunları renkli kalemlerle yapmayı tercih edin. Çünkü böyle o renkli görüntü sizin hoşunuza gidecek. Birazcık da motivasyonunuzu muhtemelen yükseltecektir.
Bir şeyleri başardığımızı görmek bir sonraki işlerde de bizim içimizin daha rahat olmasını sağlar ve hemen o işi de yapıp aradan çıkartmamızı sağlayacaktır. O yüzden lütfen bunu da ihmal etmeyin. Artık yapılacaklar listende tikleri görüyorsun, artıları görüyorsun, renkli kalemlerle başardım, yaptım yazılarını görüyorsun. İşte tam da bu noktada bence kendini ödüllendirmelisin. Ödüller bizi en fazla motive eden ve bizi en fazla harekete geçiren şeylerden bir tanesidir. Belki burada molalarında sevdiğin bir etkinliği yapabilirsin, sevdiğin bir yiyeceği yiyebilirsin ya da sevdiğin bir arkadaşına konuşabilirsin. Bu tamamıyla senin zevklerine kalmış ama burada kendini belirle ve lütfen bunu da hatta programına dahil et. Haftalık programını oluştururken sevdiğin ve sevmediğin şeyleri belirlemek de bunları yapma konusunda sana oldukça destek olacaktır. Yani nasıl derseniz şöyle açıklayayım. Diyelim ki okul ödevlerini yapmayı sevmiyorsun ama Türkçeden test çözmeyi çok seviyorsun. Hangisini önce yapmak seni daha fazla motive ediyor? Yani şunu mu düşünüyorsun? Ya ben hemen okul ödevlerini yapayım da zaten çok da sevmiyorum, aradan çıkartayım sonra rahat rahat Türkçeyi çözeyim mi diyorsun? Yoksa önce Türkçe çözeyim, biraz içim açılsın, ondan sonra ödevleri yaparım mı diyorsun? Hangisini önce yaptığında bir sonraki eylemi daha az erteliyorsan lütfen bunu belirle ve bundan sonra programını da ona göre yönlendir. Peki genelde işlerini ertelemene sebep olan şey ne oluyor? Gerçekten o işi mi sevmiyorsun? Yani o dersi çalışmayı mı sevmiyorsun? Yoksa senin dikkatini dağıtan farklı unsurlar mı var? Birazcık motivasyonunu düşüren farklı şeyler mi var? İşte bunları keşfetmek de oldukça önemli. Genelde bizler bir şeyi ertelerken farklı bir şey yapmayı daha çok sevdiğimiz için yapıyoruz bu eylemi. Yani diyelim ki ben oyun oynamayı daha çok seviyorum. İşte telefondan bir şeylere bakmayı daha çok seviyorum. O yüzden de ders çalışmayı erteliyorum. Yani teknolojik aletlerle burada birazcık sıkıntıya düşüyoruz diyebiliriz. O yüzden lütfen o günkü sorumluluklarınız bitmeden, o günkü tüm derslerinizde çalışmadan teknolojik aletlerden birazcık uzak durmaya çalışın. Mümkünse odanızdan dışarıya çıkartın. Evin içinde bir aile ferdiniz varsa, teslim edebileceğiniz biri varsa ona verebilirsiniz. Ben bugünkü derslerimi çalışana kadar telefonum, tabletim, bilgisayarım her neyse bu sende dursun. En sonunda artık gün bitiminde bana verirsin şeklinde bir anlaşma sağlayabilirsiniz. Bu hem onların hoşuna gidecektir hem de sizin ertelemeden derslerinizi çok daha hızlı bir şekilde çalışmanızı sağlayacaktır. Bir de sizlere ilginç bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Bizlerin bedeni bir şeye tam olarak 21 günde alışır. Yani diyelim ki çikolatayı çok fazla yiyorsunuz ama artık o kadar da fazla yemek istemiyorsunuz. Bunu azaltmak istiyorsunuz. İşte burada yapmanız gereken şey 21 gün kuralını uygulamak. 21 gün boyunca hiç çikolata yemediğinizde artık 22. ve 23. günlerde canınız eskiden istediği kadar da fazla istemeyecek o çikolatayı. Erteleme alışkanlığından da aynı şekilde kurtulabilirsiniz. Sadece burada yapmanız gereken şey kararlı olmak. Gerçekten bu erteleme alışkanlığından, erteleme bağımlılığından kurtulmayı istemelisiniz. 21 gün boyunca dişinizi sıktığınızda, her şeyi zamanında yapmaya alıştığınızda artık bir süre sonra o işler, o dersler, onlara çalışmak bir rutin haline gelecek sizler için. Yani artık onu yapmadığınızda canınız sıkılacak. Nasıl ki çok susadınız, hemen su içmek istiyorsunuz.
Aynı şekilde o günkü derslerinize çalışmadan da oturmak, işte bir şeyler izlemek, arkadaşlarınızla sohbet etmek sizin canınızı sıkmaya başlayacak. Bu rutinleri yerine getirmek isteyeceksiniz. O yüzden yapmanız gereken şey az önce de söylemiş olduğum gibi 21 gün boyunca sadece kendinizi sıkmak ve sonra çok daha rahat bir şekilde hayatınıza devam etmek. Ve son olarak da bugünün işini yarına bırakma sözünü kendinize sürekli olarak hatırlatmanızı istiyorum. Hatta bunu renkli renkli şekillerde yazıp belki duvarlarınıza da asabilirsiniz. Sürekli bu yazıyı görmek size ister istemez bir vicdan azabı duydurup işlerinizi hemen yapmanızı, derslerinizi hemen çalışmanızı sağlayacaktır. Lütfen bunu da unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizinle erteleme alışkanlığından nasıl kurtulabiliriz? Tam olarak 10 maddede bunlarla ilgili konuştuk. Eğer ki siz de bir erteleme bağımlısıysanız lütfen hemen harekete geçin ve bu alışkanlığınızdan kurtulun. Hayatınızın çok daha güzel bir hale geldiğini göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.